Merhaba çocuklar. Bugün sizi zaman tünelinde çok uzaklara, tam 13. yüzyıla götürüyorum. Hadi hep birlikte Osmanlı Devleti'nin nasıl kurulduğunu öğrenelim. Bir zamanlar Anadolu'da pek çok küçük beylik vardı. Bunlardan biri de Ertuğrul Gazi'nin liderlik ettiği Kayı boyuydu. Kayılar, cesur ve çalışkan bir Türk boyuydu. Moğolların baskısından kaçarak Anadolu'ya gelmişlerdi ve burada güçlü bir devlet kurmayı hayal ediyorlardı. Ertuğrul Gazi, cesur bir liderdi ve halkını Söğüt ve Domaniç bölgelerine yerleştirdi. Bu yerler yemyeşil ormanları ve verimli topraklarıyla çok güzeldi. Kayılar burada hem çiftçilik yapıyor hem de kendilerini düşmanlara karşı koruyordu. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey, babasından sonra Kayı boyunun lideri oldu. İşte Osmanlı Devleti'nin ismi de Osman Bey'den gelir. Osman Bey, akıllı bir liderdi. Komşu beyliklerle iyi geçindi ama aynı zamanda halkını korumak için gerektiğinde savaştı. Osman Bey, Bizans İmparatorluğu'nun zayıf şehirlerini ele geçirerek küçük beyliğini büyütmeye başladı. Onun adaletli yönetimi ve cesareti halk tarafından çok seviliyordu. Bir gün Osman Bey'e çok ilginç bir rüya gördüğü anlatılır. Rüyasında göğsünden çıkan bir ağacın dallarının dünyayı sardığını görmüş. Bu rüya Osmanlı Devleti'nin büyüyüp güçlü bir imparatorluk olacağına işaret etmiş. Osman Bey'in kurduğu bu küçük beylik zamanla büyüdü ve kocaman bir devlete dönüştü. Osmanlılar sadece savaşçı değil, aynı zamanda bilimde, sanatta ve ticarette de çok başarılı oldular. Osman Bey'den sonra gelen liderler bu mirası daha da ileriye taşıdılar. İşte çocuklar, Osmanlı Devleti böyle kuruldu. Küçük bir beylikten çıkan bu büyük hikaye, adalet, cesaret ve çalışkanlıkla yazıldı. Şimdi sıra sizde. Siz de hayallerinizin peşinden giderek güzel işler yapabilirsiniz. Unutmayın, her büyük başarı bir küçük adımla başlar.